Günaydın. <laughs> Abi bu uyandım. Niye uyandım? Nereden uyandım? Yani değişik uyandım. Şöyle müşteriler falan filan gelmeye başladı. Ben de burada yatıyordum böyle. Hava da aydınlanmış. Saat yediye geliyor. Sevgiler var. Açılış yapmadık değil mi? Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Hava, hava soğuk. Ben üşümüşüm. Üşüdüğüm için uyanmışım. Bu arada burada çoğu evlerde çamaşır makinesi yok arkadaşlar. İnsanlar kıyafetlerini çamaşır yerleri var işte bu şekilde. Buralara geliyorlar, yıkıyorlar. Zaten çoğu yerde var yani bunlar. Mantıklı. Çok mantıklı. Mesela insanlar okuluna gidiyor. Çocuklar uyanmış. Şöyle. Yoldan araba geçmiyor ki ama ya. Sensin. Sensin. Pitbull?
แบนด็อก
Bandog. Ha. Okay, nice.
สิบเอ็ดเดือนนี่
Yes, good dog. Evet. Şu çöpümüzü atalım. Eyvah, köpeği saldı. <laughs> Abi köpeği saldı. İnşallah saldı. Ulan buraya geliyor lan. Ulan buraya geliyor. Abi benim şu bir gün kaldığım yeri benimsemem ne olacak peki? Hemen benimsiyorum ya. Hemen. Hayatımın en güzel dişini fırçalıyorum.
İki saat falan uyudum. Yani böyle toplasan iki saat. Yani ara ara uyanmalarım falan oldu. İki saat uyumuşumdur. Ama kendimi çok dinç hissediyorum. Şöyle parfümümü de sıkayım. Üf. Fena. Özgür kardeşime teşekkür ediyorum buradan. Sayesinde mükemmel bir parfüme sahibim artık. Uyandık. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Herkese günaydın. Yüzü olan yüzünü yıkasın. Biz yüzümüzü yıkadık. Şimdi öyle yani. Abim nereye? Hello, Sawadee krap. Where are you going? Surat Thani.
You
I'm going Phuket. Maybe uh, this.
station.
Huh?
โอเค
Okay? Okay, I'm coming. This is my bag here. Okay. <laughs> Aa, bak sabahın bereketi. Güzel başladık güne, görüyorsunuz değil mi? Hemen tık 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 tık. Bakın işte abi. Bu bu şeydir mesela bak adama bir savadikap. Adam zaten kesti beni falan filan. Hemen bir savadikap. Ondan sonra nereye gidiyorsun? Surat Thani dedi. Tamam ben dedim Phuket'e gideceğim. Yol ayrımına kadar dedim gelebilir miyim? Bitti. Arkadaşlar bu kadar basit. Gerçekten bak bu kadar basit. Onları topluyorum abi. Arkamızdan küfür etmesinler. Hatta kartonları şöyle şuraya. Dün burada da çünkü kartonlar vardı. Abla belli ki buraya ayırıyor bu kartonları. Şöyle koyayım da belki işine yarar. Geliyorum abi. Şu masamız kalsın böyle masada. Ya masayı şöyle düzeltebiliriz. Evet. Evet, aldığımız gibi bıraktık abi. Bu şekilde aldık. Kamera falan var şimdi. Thank you. Sawadee krap. Okay. Uh, I'm going Phuket.
อ่า station
Uh, station. Okay, okay, station.
แฟนแฟนแฟน
Friend, okay. I'm going Phuket. I'm going Phuket.
แม่พามันไปส่งไอ้ท่าเรือไป
Phuket. Okay. Thank you.
Süper abi, gün ne güzel başladı ya. Ne güzel başladık güne ya. Şu gözlüklerimi taksam mı? Gerek yok ya. Of var ya, şu araba şu şekilde Phuket'e gitse. Burada bile uyurmuşum ha. Of. Süper. Ya abla biraz böyle şey yaptı aslında, caz yaptı böyle. Abla, abla ama şey e, eşi de değil, arkadaşı. Arkadaşım dedi çünkü, friend dedi. O şey yaptı. Yani neyse bindik ya bu saatten sonra. En kötü yol ayrımında ineceğim yani. Phuket yol ayrımında ineceğim. Oradan yoluma devam edeceğim. Ya abi şaka gibi. Bunlar beni yeniden <laughs> feribot iskelesine getirdi ya. Abi yine feribot iskelesine geldik ya. Ya niye böyle bir şey yaptı bunlar? Neden böyle bir şey oldu? Ya yeniden feribot iskelesine geldim şaka gibi. Abi niye böyle bir şey yaptınız? Söyledim Phuket dedim size ya. Niye böyle bir şey yaptı bunlar? Vallahi yeniden feribot iskelesine geldik ya. Meğer bu abiyi bırakacakmışız. Ben de bir tırsmadım değil yani. Ya abi otobüslere bak. Otobüslerin şekline bak. Bak görüyorsun değil mi? Bu arada bundan daha güzelleri var. Bu en kötüsüdür belki. Bak bu da kötü. Bu en güzeli. Bu en güzeli değil bu arada. Benim için gelmemişler. Mutlu oldum. Çünkü eğer buraya benim için gelmiş olsalardı, yanlış anlaşılmış olsaydım gerçekten e, çok üzülürdüm. E, abi için gelmişiz. Abi bıraktık. Şimdi devam edeceğiz. E, abi de Koh Samui'ye gidiyormuş. Buradan da adalara gidiliyor işte arkadaşlar ama benim artık hani adalarda şu anlık işim bitti. Feribot iskelesinden e, galiba arabayı süren yani ablanın kızını aldık. Şimdi onlar Surathane'ye gidiyor. Beni yol ayrımında indirecekler. Ben de oradan Phuket'e devam edeceğim. Güzel. Manzaraya baksana abi. Dam üstüne çul serer, Leyli de yar, loylu da yar, lay lay lay. Bilmem yar kimi sever, alelim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de meyane.
Onun bir sevdiği var, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Ya otostopu çok seviyorum. Ama ekstra şu kasalı otostop yolculuğu. Şu kasalı arabalara var ya, bitiyorum ya. Abi özgürlük ya. Bak şu rüzgarın var ya böyle tenime temas etmesi gerçekten mükemmel bir şey ya. Saçlarımın uçuşması, yüzümde rüzgarı hissetmek mükemmel bir olay ya. Şu manzaraya bak abi. Bak. Şimdi dün gece gidemediysek mutlaka vardır bir sebebi. Yani ben artık bunu böyle söylemek istemiyorum ama yani hiçbir zaman bir yere gitmek için bir acelem yok. Yoldayım. Ee, yol nereye nasıl götürürse o şekilde ilerliyorum. Benim parolam bu arkadaşlar. Hiçbir yere gitmek için acelem yok. Bekleyenim yok. Beklediğim birisi yok. Kafam rahat. Sülalem rahat. Ben rahatım. Anam babam da rahat. Oo. Çok farklı ya gerçekten. Mis gibi abi. Devam. Devam, devam, devam. Bence beni Phuket'e bırakmıyorlardır yani. Yani öyle bir şeye ihtimal yok da normalde beni bırakacakları sapaktan içeri girdiler. Ee, onlar beni o sapakta bırakıp düz devam edeceklerdi. Yani benim yoluma doğru devam ediyorlar şu anda. Kasadayım, cama vurdum ama rahat ol falan filan dediler. Yani keyfine bak bir şeyler dediler. Ya böyle bir seven eleven ya da böyle bir petrol falan filan görünce duracaklar ama çok geldiler yani. Bir on beş kilometre falan geldiler yani benim için. Şu an <laughs> şaşkınım yani. Ne olacak ben de bilmiyorum. Gidiyoruz.
ไปไปไปไปเอาไป
Okay.
กดไลค์ เย้เอาโอ เค
My friend
Okay.
bye bye see you
Bye bye. See you. Nice to meet you. Nice to meet you. Kapın kap.
bye ครับ
ครับ ผม Where you come from?
Kapın. Turkey. Turkey.
Oh yes.
ตุรกี
Turkey.
ตุรกี
Yes, Turkey.
Yes.
Yes, follow me.
Yeah, you follow me.
Yes, Instagram, YouTube.
โอเค Instagram
Oh yeah.
อ่ะ Instagram อ่าเดี๋ยวดังพี่ไอ้ดังโดยไม่รู้ตัวอ่ะอ่ะ
โอ้โหผู้ติดตามเก้าหมื่น
บอกเลยว่ามันมันไม่คนธรรมดาพวกเนี้ย
ไม่ถึงกับแค่ไม่แม้กันนะ นี่สวย
ฮะ
Yes.
โอเค thank you
Thank you, bye.
Thank you.
ครับ
โอเคไม่รู้ป่ะพี่ไอ้
<laughs> ขอบคุณครับ
เนี่ย gallery for you
ไปเลย
Ah, yes.
นี่แหละ โปรไฟล์ผู้ติดตามอ่ะ ซึ่งไอ้นี่ไงส่งข้อความป้าจะส่งข้อความไปให้มัน โอเค พี่ไอ้ไม่ได้ถ่ายรูปกับมันถ่ายไหมเอามา
<coughs> Okay.
ใครก็ได้
เอาถ่ายให้เอาโอเค bye bye see you.
Bye bye. See you.
บ๊ายบาย
Nice to meet you. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Görüşürüz.
ขอบคุณค่ะ
Bayağı geldik. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Ee, böyle gidelim. Evet. Ya gerçekten çok iyiler ya. Çok güzel, çok tatlılar ya. Hepsi benimle fotoğraf çekildi. Daha sonrasında e, kız benim takipçimi gördü, şok oldu falan. Oylar sana abi. Surat Freedom diyor bak. Suratani özgür olacak diyor. Bunların da siyasetini ben anlamadım. Krallıkla yönetiliyor. Abi burası krallıkla yönetiliyor. Bunların siyasetine ben anlam veremedim. Bizimkiler hala orada. Abla da ne bastı. Ne hızlı gidiyor. Maşallah. Şoförlüğü de güzel. Allah kaza bela vermesin. Ben kendimi böyle bir ağır hissettim ama neden bilmiyorum. Şimdi ormanın ortasındayız. Yolun kenarındayız. Şu anda hemen bakacağım. Tabelada Krabi yazıyor. Suratani'ye geri dön yazıyor. En son üç buçuk saat yolumuz Phuket'e. Şimdi bakalım. Evet. üç saat dört dakika. Benimkiler gidiyor. Bir de el sal. Ya canınızı yerim sizin be. Ne güzel insanlarsınız siz ya. Kaç kilometre geldiler ya. Kaç kilometre geldiler? Kaç? Dürüst, çok tecrübeli çalışıyor. Tedavi merkezi kuracakmış uyuşturucu hastaları için.
Surat Thani halkı için son zamanlar dört numarayı seçin diyor. Şurada da şey diyor. Ee, Surat Thani İl İdari Teşkilatı'nın başkanıymış. bir Şubat iki bin yirmi beş Cumartesi günü saat on yedide falan filan işte seçim. He, bak bir Şubat'ta seçim varmış. Uyuşturucu hastalarına tedavi merkezi kuracakmış. Şimdi siz soracaksınız bana bunları nereden şey yapıyorsunuz? Translate'ten çevirdim arkadaşlar. Şöyle. Bak burada yazıyor. Tedavi merkezi kurmak, uyuşturucu hastası falan filan. Yani kullanın böyle, telefonunuzu kullanın arkadaşlar. Bak çeviri, bilgi, bunlar hep bilgi yani. Her gün yeni bir bilgi. bir Şubat Cumartesi günü ee, seçim varmış, seçim. Burada seçim var. Tayland'da seçim var. dört numarayı seçin diyor. Ama ablayı benim hiç gözüm tutmadı. Ben geçen sene tam burada otostop çektim. Bakalım beni tanıyacaklar mı? Ben onları tanır mıyım? O da meçhul gerçi de. Sawadee krap. You remember me? You remember me? Last year. Your English is good? You speak English? You, you speak English?
ที่ไทย อังกฤษ
Last year.
อ่ารัสเซีย
Last year. I am here. Night. Hitchhiking.
อ่า
You remember?
อ่าไปอิตาลีอย่างนี้
Wait, wait.
เอา
Hatırlamadım.
ขอโทษนะคะ
ก็ห้า บาทแปด บาทคิดตังค์แปดบาทเนี่ยน้ำสีเขียวกว่ามันห้าบาทเนี่ยก็บอกแบบนี้ก็ได้
Çeviri yapacağım. Geçen sene buradaydım. Ben burayı hatırladım.
พี่ลองเนี่ยพี่ลองลองให้ครับ
อ่าโอเค
Yes, last year
อ่าโอเค you from Russia, right?
I am traveler.
อ่าฮะอ่าฮะ
Yes, uh, last year uh, I am in, in Thailand hitchhiking.
อือฮึ And yes.
Uh, I am walking, uh, but it's night, not is morning.
อ่าฮะ
Uh, one car stop here.
อ่าฮะ yes.
I remember this shop.
อ๋ออ่า อ่า
Yes, I remember the
เออพวก มัน
You remember here, right?
yeah, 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 yeah.
Okay. And now where are you going?
Phuket.
อ๋อโอเคเ ขา
Yeah.
เขาพูดนะ
เขาจะไปภูเขาจะไปphuket ซึ่งเขาว่าปีที่แล้วนะเขามาที่เนี้ยเขาจำได้ว่าเขามีมีรถซึ่งเขามาแวะร้าน ที
อ๋อ เขามีรถบัสมาเวคือมาเวใช่ไหมนะ เป็น รถของ สีละ
อ่าน่าจะ มี รถรถ จอดรถจอดที่เขาแวะแวะรับเขาซึ่งเขา
อ๋อ เขาเขาเขาจำสถานที่ตรงนี้ได้ใช่ ไหม
เขา จำอ้าแล้วก็จำเราจำไม่ได้แต่ว่าเขาจะไป phuket แต่ ว่า ใช่
ก็จะ ก็จะไป phuket เนี่ยตอนเนี้ย
Yeah, last year.
ไอ้ก็มาแต่สีอ่ะใช่ไหมปีที่ของวันนั้น ซึ่งก็จะไปตะบื้ออะไรน่ะ
เขาจะไป phuket กันนะ
Hmm, hiçbir şey. Hiçbir şey. Gelmezsen gelme. Şu araba şimdi ne tarafa doğru gidiyor bilmiyorum. Bunun şansımı deneyeceğim. <laughs> Adama diyorum ki ben geçen sene buraya geldim. Burayı hatırladım dedim yani. Seni de hatırladım dedim. Adam hatırlamaması normal. Okey, sıkıntı yok. Sonuçta ben e, yoldayım, geziyorum ve e, her anımı e, hatırlıyorum. Ve <laughs> şu anda gerçekten geçen sene akşam vakti buraya gelmiştim.
Sorry.
Uh, you can go with me for this while because...
I can pick up you but
Hey, how many kilometre?
huh?
How many kilometre?
Uh about twenty minutes you can go.
twenty minutes.
Yes, you can go with me, but I can uh, I cannot phuket because I can I go to Phatthalung.
Okay, okay.
It's okay?
Okay.
Okay.
Okay. I'm coming.
Yes.
Okay. Okay, thank you. <laughs> Abi kısmetli adam. Kısmetli adamız. Kısmetli adamız. Bak adamı gördüm, hatırladım. Geldim adamın yanına. Ama bu kadın geç geride de durmuştu ya. Orada bir durmuştu. Sanki bilmiyorum yani. Geride de durmuştu, hatta arabanın içindeydi, ben devam ettim.
You have breakfast? Breakfast.
No.
Ah, okay.
Ee, not yet.
Oh, not yet.
Yes, because uh,
Hungry? Are you hungry?
yeah. But it's later, it's okay.
Ah, okay, okay.
Sanırım bana kahve ısmarlayacak. What's your name? What's your...
Ah, Joy. Nickname Joy.
Joy.
Yes.
Okay, Selo.
So, so okay.
Selo. <laughs> Nice, nice to meet you.
Nice to meet you. Nice to meet you too.
Nice to meet you. Sawadee krap.
โอ้ สวัสดีค่ะ Hello.
Ah.
In in my car.
Okay.
อือฮึ
Okay. Okay.
She already helping, right? You don't need help, right?
No, it's okay.
เอ่อเขาจะไปphuketจะไปไหมคะ
Oh yeah, we are going to Phuket.
Ah, you can.
We are going to Phuket as well.
Ah.
Hayatım boyunca asla ve asla unutamayacağım bir öğün yani bu bak. Asla ve asla.